Bugün sizlerle beraber kuzenimle birlikte ee, keskin nişancı maçı yapacağız ambarda. Kuzenim şu an yanımda. Oğlum direkt adam bomba atmaya başladı. Ee, şu an onun elinde belki taramalı, aynen taramalı kalmış.
First point for the red team.
Ananın arkamdan geldi çocuk. Neyse e, oynayacağız. E, bu arada şeyleri al sen. Keskin nişancı benim. Ha, işte oynayacağız arkadaşlar. Kazananı belirleyeceğiz bakalım. Kim daha iyi? Oy, güzel koydum bu arada. üç seviye falan var mı? üç seviyeler.
Ne yok.
Yok mu? Görmedim. Saf direkt. Oy, güzel koydu.
doksan sekizin yüksek.
Ya abi gözle vurmaya çalışıyorum.
Nereye gitti?
Reloading!
Hayır var oğlum. Hayır dur bekle, gözle vuracağım.
Ya ben de niye sana ben kalmadı.
Tamam hadi tava yok, yumruk var. Bak şimdi bak.
Killed! Cover me!
<laughs> Bilerek orada durdum. Hadi bekle tamam. Sen de kar doksan sekiz var diye ben de kar doksan sekiz aldım.
Reloading!
Arkadaşlar Evo seviyesi yirmi altı, otuz yediye daha çok olduğu için ben de kar doksan
Target down!
sekiz.
Tamam, doksan sekiz.
Niye küfür ediyorsun oğlum?
Ne?
Az önce
Zengin dedi.
dur bekle dur. Ha, arkadaşlar kapıyı çaldı kardeşim. O yüzden videoyu durdurup geldik. Kanka şimdi bende M yirmi dört var ya, ben yumrukla dalacağım sana. Sende M yirmi dört var mı? O zaman sıkıntı yok. Ay gözle vursaydım böyle güzel olurdu.
No mercy!
Arkadaşlar ben daha göze alışamadım ya.
A V M var mı? Ay.
Yat aşağı.
Gözle yapmaya çalışıyorum ya. Bak şimdi bak. Arkadaşlar bak. Nasıl öldüreceğim onu bak. Neredesin lan? Ya oğlum baka bak. Neredesin lan? Aa, ya gözle vurmaya çalışıyorum. Yoksa yenerim oğlum seni.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya ölmedim kardeşim.
Aa güzel güzel.
Oy bombayı buraya atmış.
Oğlum kaç tane yiyeceğim?
Abi canım bir, canım bir, canım bir ya.
Üf, gördün mü kardeşim?
Beş mi?
Şu an beş beş. İnşallah video sekiz dakikayı geçer. Ha dur, bunlar yoktu. Hokus pokus biz bir varız bir. Neredesin?
Ne?
Oy güzel koydum bu arada. Aferin lan. Kimden öğrendim? Benden mi?
Ya bir tane adam vardı. Ondan öldü.
Hangi adam? İsmini söyle ismini.
Birilerini öldürüyordu, sonra onları satıyordu. Falan filan. Kalktı, o da Sadece altmış yedi milyon arkadaş.
Ya oğlum neredesin? Yerini söyle.
Arkandayım.
Şuna bak.
Clear!
Bak şimdi kardeşim.
Cover me! Target down!
Uy, çok güzel koydum.
Abi nerede? Ay canım
Nice shot!
Of, bu arada güzel koydum.
Oğlum ben de dört x video falan yok.
Gel vereyim, dur dur bak, dur bekle. Bak cidden vereceğim. Dur kanka bak. Dur bak bak dur bak. Öldürme.
Verdin mi? Tamam dur ayarlayayım. Tamam.
Ayarla.
Geç geri geriye.
Başlasın.
Neredesin?
Reload!
Aradan iki saat vuramadım var ya.
Dead!
Oy.
Cover me!
Abi en iyi dört var ya.
Ya oğlum ben de zaten Kar doksan sekizle oynuyorum.
Evet evet.
iki saattir neyin sesi oğlum bak. Bir de benim ee, neydi? M yirmi dördün böyle bir skin'i yok.
Kar doksan sekizde bu yaşın
Killing spree for the blue team!
Uy! Headshot.
Abi bu yaşın canı çok az kalıyor.
Reloading!
Video kaç dakika? sekiz dakikayı geçtiğine göre sıkıntı yok. Atarım ben buraya.
Evet.
Ay ya.
M yirmi dört hani şeydin lan M yirmi dört misin?
M yirmi dörtleyim şu an. Az önce Kar doksan sekizleydim.
Evet, dört x gitti.
Ya şerefsiz gitmiş üç x veya ay üç seviye kask falan almış. Gördüm orada.
The blue team leads with thirty seconds left.
Sana yaptım ki. Ya. Ya ben de
Hayır ya, durup hani böyle durup fa atıyorlar ya. Kanka gel lan, zaten süre bitti.
Blue team
Bu arada şu an tam da bak ben de vuracaktım tam.
Vay ben. Ben tam vuruyordum.
Bak tam vuruyordum.
Tam vuruyordum.
Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi yendim.
Ay burada.
Ben bu arada ee, bunu YouTube kanalımda atacağım.
Yalan.
Evet. Atacağım YouTube kanalımda.
Tamam lan, daha güzel.
Tamam aynen.
Konuşarak daha güzel olur.
Kanka bir kere daha çekeceğiz. Arkadaşlar bu V S'den bir tane daha gelir. Çünkü bir günlük e, oda kartımı kullandım ve o gelecek gene. E, bundan aynı videoları gelebilir. V S videoları. Gel lan odaya. Odaya gel odaya. Ya da gelme boşver.
Hadi gelin gelin.
Neyse arkadaşlar dur. Dans yapıp bırakak. Hadi. Hadi üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar ee, oğlum dans yap.
Ya hayır oğlum istemiyorum.
Tamam neyse. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları da yazın bak. Hiç yorum göremiyorum. Ve arkadaşlar e, bildirimleri de açın. Tümü yapın böyle hepsini. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Gene bir güzel videonun sonuna geldik. Bay bay.
Hepinize merhabalar.